Arkadaşlar merhaba. Bugün biraz değişiklik bir şeyler yapalım dedim. Derste anlatacağız ama bir ufak bir değişiklik, bir deney yapalım. Deney değil de kullanacağımız bir şeyler yapalım istedim. Ne yapalım? Hidrosol yapalım. Ne hidrosol yapalım? Portakal çiçeği hidrosol yapalım. Neden? Çünkü portakal çiçeği etrafımızda şimdi portakal çiçekleri, limon çiçekleri açtı ve dökülüyorlar, yazık da oluyor. Onları güzelce bir değerlendirelim. Annenize, kardeşinize, kendinize şöyle elimize süreceğimiz güzel bir hidrosol. Hidrosol nedir derseniz, nasıl eskiden gül suyu vardı, gül suyu elimize dökerdik, cildimize sürüyoruz, güzel etkiler oluyor. Hidrosol bu demek, yani o bitkinin suyu demek ve biz bunu damıtma yoluyla yapacağız ve elimizdeki imkanlarla nasıl damıtabiliriz onu göstereceğim size. Şimdi ben sabah erkenden kalktım. Portakal çiçeğimiz var bizim bahçemizde. Bahçeden portakal çiçeği topladım. Şimdi bakın portakal çiçeklerimi size göstereyim. Kameramı ayarlayamıyorum. Evet. İşte portakal çiçeklerim bu. Sabah topladığım portakal çiçeklerim. Şimdi bakalım bu portakal çiçeklerini ilk önce hani bir sonrakinde daha güzel bir sonuç elde etmek için kaç gram olduğunu ölçmek istiyorum. O yüzden sizinle şimdi beraberce ölçelim. Şöyle tartımı aldım. Tartım burada. Sıfırladım ve koyuyorum bakalım ne kadar portakal çiçeği toplamışım. Bir sonrakinde de ona göre yapalım şu kadar gramdı diye. 166, 184, evet tam tamına 200 gram, 199, hadi evet 200 gram portakal çiçeğini toplamışım. Şimdi ben bunu nasıl bir düzenek kuruyorum? Damıtma dedik. Çok değişik bir şey değil. Görüyorsunuz şurada bir tencerem var. Tenceremin içine bir kap yerleştirdim. Çukur bir kase. Şimdi bu kasenin etrafına bu portakal çiçeklerimi yerleştireceğim. Yerleştirelim bakalım. Sonra ne yapacağız? Bir yandan da anlatayım. Bu portakal çiçeklerini buraya yerleştirdikten sonra üzerine su ilave edeceğiz. Su ilave ettikten sonra ocağa koyacağız ve kaynamasına bekleyeceğiz. Hemen şu içine de giriyor. Onları da alalım. Önce şöyle yapsak.
Ben bunu bunun içine boşaltsam ve ortasını açsam, şöyle ortasını açayım. Kabımı bunun içerisine yerleştireyim. Biraz yükselti olsa iyi olacak ama o zaman da kapağım kapanmayacak. Şimdi durum ne? Bunu böyle koyduk. İçine suyunu koyacağız. Damıtma nasıl gerçekleşecek? Tabii bu tencerenin bir de kapağı var. Kapağını düz değil de ters yerleştireceğim. Ve ne yapacağım? Yerleştirdikten sonra ocağa koyacağım. Biliyorsunuz buhar soğuk bir yere rastlayınca, yani buharı soğuttuğumuz zaman yoğunlaşır. İşte bunun için buraya buz yerleştireceğim. Biraz sonra görüşmek üzere.